Merhaba arkadaşlar. Şu anda Bosch elektrik makinesini ateşe atıp yakacağız. Benim adım bu arada Göktuğ. Ne yapayım?
Bak, makineyi taşı hadi.
Makineyi çalıştırayım mı?
Makineyi gösterelim bir kere şöyle. 0 kilometre Bosch elektrik süpürgesi.
Sıfır.
2 yıl önce alındı, hiç kullanılmadı. Göster parçalarını Göktuğ.
Önce böyle bir tane çeken yeri var. Orayı zaten ilk bir deneme yapacağız ilk olarak.
Başlığını da göster. Bak burada yerde.
Başlığı da şu, bunu denemede bunu yaktıktan sonra yapacağız. <laughs> Sonra denememizi yaptığımızda deneme olduktan sonra <laughs> hep makineyi yakacağız. Atacağız ateşe makineyi, yanacak gidecek böyle.
İlk önce diğer parçalarını da göstermek ister misin?
Diğer parçaları zaten demir ya.
Aa Göktuğ, bu arada köpeğimizi de tanıştıralım mı?
Ha?
Köpeğimizi de tanıştıralım mı?
Yok, o kalmaz.
Bu da köpeğimiz Pamuk. Hadi ateşimizi yakalım.
Hayır. Bu arada ben